Selam. Yer mi Anadolu çocuğu peki? Or Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert, Battlefield beş ile karşınızdayım. Delta Force oynadık, Marvel oynadık, Hunt oynadık. Tabii ki de Battlefield beşi ihmal etmeyeceğiz. Oyunu oynamaya devam edeceğiz çünkü çok keyif alıyorum. Oyuna geçmeden sizden küçük bir ricam var. Eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve eğer kanalda yeniyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü bana en iyi desteği bu şekilde verebilirsiniz ve sizin desteğinize çok ihtiyacım var diyorum. Teşekkür ediyorum ve oyuna geçiyorum. En son bu haritada oynadığımız zaman resmen köprü savaşına dönmüştü. Şuradaki köprünün etrafında kapışmıştık full. Bakalım bu oyun nasıl olacak. En son kara geçmiştik. Kardan devam. Şu an şu oyunda şu şekilde koşması bile Delta Force'dan çok daha iyi. Üzgünüm ama öyle. Delta Force seven varsa tabii üzgünüm. Yoksa Battlefield seven için zaten kötü bir şey söylemedik. Yine bu oyunda o köprünün etrafında geçer tahminimce. Video çekmiyorken tek başıma oynadığım zaman da şu alanın etrafında oynadığım efsane bir oyun vardı. Böyle yetmiş kill civarı bir şey almıştım galiba. Keşke o zaman video çekiyor olsaydım da sizlere bunu izletebilseydim. Şu an havada kalıyor. Yine köprüye geldik. Şöyle bir bakalım. Ah. Şuradan bir daha bak. Vurduk ama kurtarmadı. Ona bir headshot atsam ne güzel olurdu. Ben burada tek başıma kalmışım. Böyle bir canımızı da basalım. Çok köprü savaşı olmayacak belli ki. Bir kere daha bir sniper deneyeyim. Ölünce bir kere daha sniper deneyeyim. Şu arkadaşı... İki kişiler bir de yatmışlar buraya. Ha bir o bizimkiymiş. Bak mediklere bak nasıl çalışıyor. Delta Force'da bunu bulamazsın kardeşim.
Şunu şöyle bir fırlatsak. Aa, birine doksan dört vurdu. Sağdakini tam düşerken gördüm. Aa, adam kaldırıyordu beni. Var mı gelebilecek bir arkadaş? Yok, artık yok. Sniper'ı hemen değiştirmeye karar verdim. Bir kere daha denemeyeceğim. M bir Garand'dan da çok emin değilim aslında ama. Sanki otomatik bir silaha geçmem gerekiyormuş gibi. Nereden sıktın? Aha, gördüm. Duvara sıktım, duvara sıktım. Headshot gidecekti. Sonuncuyu sık sıkabilseydim. Bence var orada birileri. Benim otomatiğe geçmem gerekecek ya. Böyle olmayacakmış. Vay çakal Carlos. Yer mi Anadolu çocuğu peki? Bunu da yemedik. Ama birazdan headshot'ı yiyecekmişim gibi hissediyorum. Biri yakından sıkıyor. Gördü. Bu arkaya doğru gidecek. Taşın arkasında yatıyor büyük ihtimalle. Güzel. Yürüyün koçlarım. Orada bir tane iki tane adam var. Onları alırsınız herhalde. seksen altı vurdum. Yok mu beni kaldıran? Hello. Allah razı olsun. Battlefield medikleri ya. Birini vurduk ama. Bak biri daha var içeride. Duyuyorum sesini.
Nereden geldin? Şeyin içinden, dumanın içinden de geldiler.
I'm dying! Please, I need help!
Kaç defa düştüm, sadece bir kere ölmüş gibi görünüyor.
I'm fucking dying here, medic!
Biz burada ölürüz kardeş. Biz burada ölürüz. Bir kere daha M bir Garand deneyeceğim. Ama kalıcı değiliz. Öyle görünüyor. Aa. Aa, mouse döndüremedim. Hunt Showdown videosu çekmekten çıkıyorum. Oradaki eğimle buradaki eğim birbirine karıştı. Şu herif öldü mü acaba? D'yi alıyorlar. Ah. Gördüm. Tepki veremedim. Ben otomatiğe geçiyorum arkadaş. Gelen giden de yok. Neydi benim otomatik? Burada kontrol etmesi biraz zor. Dağlara taşlara sıkıyorum bazen ama. Bakta mı kaldık? Aşağıda da var.
Grenade going out!
Allah. F'ye bastım ya.
Calm, I'll fix you.
Bunun içinde hala adam var, ben sana söyleyeyim. Koçum benim. İşte takım arkadaşı. Lan. <laughs> Bir küçük yanlışlık. Aa.
Help me, someone! You gotta help me!
Çok teşekkürler. Dışarıda adam var. Seslerini duyuyorum ya. Şu anda içeride adam var.
Bak geliyorlar. Bana sıkıyorsa kesinlikle hacker. Sesleri duyuyorum çünkü yani var adam. Daha da var. Bak kırmızı oldu. Geldiler zaten. Bilmeye de gerek yok. Ah! İyi gittik. Şurada adamla sıkışmadınız mı az önce? Geldim kardeşim gel. Ben gelmiştim ya. Nereden sıktı o? Ahlaksız. Burada kimse yok. Burada kimse yok. Artık var.
They've done me! I need a medic!
Aşağıda. Ha, kill assist yazdı, öldürdüler adamı. Kaç killimiz var? sekiz üç. Ne? Adamı geç fark ettim. Kaya gibi durmuş orada.
I'm dying!
Buraya gelemezler.
Please, I need help!
Buraya gelirlerse adamları öttürürler. Hadi adamlar D'yi almadan çok uzakta başlattım be. Sen nasıl gördün beni de vurdun? Adamlar önde. Birazcık yer değiştirelim. Kendimizi bir Or birini mi kaldırıyordu? Emin değilim. Şurada neye pusuyorsun Allah aşkına? doksan dört. <laughs> Adamın canına bak. Gelir mi? Aa, durduramadım. Bu B tarafı güzel. B, B tarafına gide. Yine enteresan bir yerde doğduk. Ne tarafa gideceğiz? Hmm, şuradan silah sesi geldi sanki. Şurası sniper mekanı. Buradan bir yerden ses gelmedi mi? Aha, köprüde adam var. Lan! İşte buradan bir yerden duydum dedim.
I'm buggered, help me!
Yani biri geliyor gibi de şu, bu bana...
Blood! Everywhere!
Helal olsun lan.
Fucking help me!
Sen adamsın oğlum. Adam önümdekine sıkarken beni öldürdü ya. dokuz yedi olduk. altı mı oldu? yedi oldu. Yani çok mutluyum. Böyle oyunu böyle oynayacağıma, şu yatacağıma delikanlı gibi ölürüm. Niye doğamadık? Galiba B'ye gidiyoruz. Allah Allah nidalarıyla. Kendi bombama oturdum. Sonra da adam öldü.
I'm fucking dying here, medic!
Geliyor. Adam nasıl geliyor bak. Koçum benim. Gelemedi. Şurayı bırakmayalım da alalım. Üç kişi girdi içeri.
Help me, someone! You gotta help me!
Ben buraya... Diğer herif benim yanımda doğduğum herif niye gitti mesela? Gitmesene, yeri alalım. Ondan sonra nereye gideceksen git. Bak hala yatıyor, bak hala. İnsanın gerçekten psikolojik sorunu olması lazım şöyle oyun oynamak için. Böyle gidelim bakalım ne olacak. Aha gördüm içeride.
Heads up, grenade out!
İçeride görmüyorum ki. Lan. Herkes bana headshot atıyor.
They done me! I need a medic!
Mediklerden fazla mesai var bugün. Soldan geldi. Soldan sıktı biri. Ya el bombam yok. Yakında adam var. Böyle bir küçük. İçinde miydi Smoke'un? İçindeymiş Smoke'un. Bir süre bekleyelim. Zaten gerideyiz. Hemen ölmeyelim.
Bugger, help me! I'm dying! Please!
Bu çakallar buradayken biz yapamayız bu işi. Abi ölme. Ölme, doğayım. Hemen şurada savaşa girelim. Lan beni mi bekliyorsun? Kurşunu bitti zannettim. Yani hala kötü diye, diyemeyeceğim ama çok basit, çok fazla öldüm.
Kimse yok gibi. Selam. Oturmuş buraya. Hani kardeşim şur Şuradan biri mi sıktı? Adamın silahı da havada kaldı.
Be warned, Objective Easy has been lost. Well done, we have taken Objective Charlie.
Bir ses duydum ekstra ama.
I'll patch you.
Daha gayret. Şurada biri var gene.
Listen to me, soldier. We need an artillery barrage at this location.
Bizimkilermiş galiba ya.
Soldiers, Objective Baker has been lost.
Adamları gördüm de. Ben ta oralardan spreyle müpreyle
We have taken Objective Baker.
ya tutarsın. Ki tuttu.
I'll see to you.
Var birileri. Abicim var burada biri. Kabusa girdim sağlı sollu. Direkt bırak kendini. E'ye git kardeşim. E'ye nereye gidiyorsun? Önce şurayı alalım. Sonra da alıyor. seksene iki yüz altmış ya. Yetişir mi acaba buraya? Lan ölmüş o adam zaten.
Çok fazla pusuyorlar. Hiçbirimiz de fark etmiyoruz. Enayi gibi koşturup duruyoruz sadece.
I'm, I'm wounded! Medic!
altmış kill var bizden bir eleman en tepedekinin. Karşı taraf çok, yani sinsi gaming'i çok güzel yaptılar. Biz de çok dikkatsiz oynayınca ikisi birleşince hezimet. Adamlar hiç yerleri alalım falan onlara da kasmadılar zaten. Bütün bölgeler bizde neredeyse. Şöyle etraflı etraflı geliyorlar genelde. Ben de o rotayı kullanacağım. Ha, şurada ses var, şurada ses var. Nerede herkes? Boş boş her yerde birileri ölüyor sürekli. Yapıştır.
Throwing grenade out!
Bak birine denk geldi mesela. Şuraya geçsem sürekli pusuyorlar.
They done me! I need a medic!
Bizim adam geleme gelmesin zaten. Sen ne yapıyorsun acaba? Sen ne yapıyorsun acaba ya? Yani birine denk geldi ama.
Camouflage!
Lan.
Karşıma adam çıkacak, tak diye öleceğim. Görmedim. Zaten bitti, on kişi kaldı. Çok zorlandım yani, o yüzden. Öf. Hadi bir kill alalım bari be. Yapıştır.
Present for him?
Attention, we have lost objective Charlie.
Headshot gitti, ölmedi. Yapacak bir şey yok. Her maç kazanamazsın. En azından sniper bir tane bıçakladım ya. Hıncımı ondan aldığımı düşünüyorum. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.